Evet sevgili dostlar, e, yarın koşulacak olan e, İstanbul yarışlarında yine birlikteyiz. E, e, tahminlerimi e, birazdan sizlerle paylaşmaya başlayacağım. E, evet, yarın İstanbul'da yedi koşulu programımız var. E, yedili plase birinci aya saat on sekiz otuzda başlayacak. Tahminlerime başlamadan önce hepinize bol şanslar diliyorum. E, bütçelerinizi de çok fazla aşmamanızı e, istiyorum arkadaşlar. E, tabii tercihe bağlıdır. İsteyen arkadaşlar da e, e, kendi bütçelerine göre altılı yapabilirler. E, kanalıma da e, abone olursanız e, mutlu olurum. E, evet, bir de bugünkü Antalya yarışlarından bahsedeyim arkadaşlar. E, evet, üçüncü ayaktan e, sonra yoğun hava muhalefeti sebebiyle biliyorsunuz. O da yarına e, ertelendi. E, altı, yedi ve sekizinci koşular. altıncı koşu saat on iki buçukta koşacak e, bildiğim kadarıyla. E, altınımız orada da üçte üç gidiyordu. İnşallah onu da tuttururuz arkadaşlar diyerek e, bugünkü altılı tahminlerime, yarınki altılı tahminlerime başlıyorum. Evet, yedinci plasenin birinci ayağı, birinci koşu saat on sekiz otuzda e, bir maiden yarışla başlıyor. dört yaşlı Arapların bin beş yüz sentetikte. Evet, burada üç dört tane at var arkadaşlar gelebilecek. Yani yedili plaseye de konabilecek. E, ne bileyim Aşkın abi gibi, Beyhude gibi, Kılıç Mehmet gibi, Savavar gibi. E, ben burada sizlere bir attan bahsedeceğim. E, isteyen arkadaşlar yedili plasede değerlendirebilirler. Bu at yedi numaralı Kızıl Rüzgar arkadaşlar. Bir Özgün An temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde. seksen günlükte bir arası var. Ya idman pistinde çok iyiydi arkadaşlar. Gerçekten bin iki yüzde altı yüzünde kısa işinde çok beğenimi kazandı. İsteyen arkadaşlar yedili plasede değerlendirebilirler. Evet, altılımız ikinci koşuyla başlıyor. Saat on dokuzda bir handikap yirmi bir H bir yarışla. dört yukarı Arapların bin beş yüz sentetikteki. Evet, burada e, ağır kilolu atlar var, kaliteli atlar, hafif kilolu e, atlar var, e, sürpriz yapabilecek. E, biz ilk ayakta altı ata yöneldik arkadaşlar. Bu altı attan e, ilk atımız e, bir numaralı Sarayel. Evet, kilosu biraz ağır e, Kürşat Yılmaz idaresinde. Fakat e, bu mesafede e, yani bu atların içinde hem handikap puanı olsun hem kalite olarak e, bu Kaysberg temsilcisinin e, çok iyi, iyi olduğunu düşünüyoruz. Yani ilk sıradan e, şans verdiğimiz at. Evet, ikinci atımız e, yine e, kaliteli olduğuna inandığımız e, dört numaralı Ulubatur. Özcan Yıldırım idaresinde.
E, bu mesafede gelir olduğunu düşünüyoruz sentetikte. Özellikle biraz e, pistte biraz e, nemlenirse veya hafif e, yağış olursa Ulubatır'ın da çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. İkinci sıradan şans verdiğimiz at, e, üçüncü sıradan e, iki numara bir Grape arkadaşlar. Buradaki birçok e, atı da geçti. E, Mürsel Kayış idaresinde e, yine e, koşacak. E, Adem Aslan da koşuyordu. Daha çok Black Grape, fakat burada Mürsel Kayış tercihi olmuş. Ee, evet, dördüncü sıradan şans verdiğimiz at on bir numara Sadekar arkadaşlar. Bomboş kilosuyla Onur Yıldız idaresinde bu Kaysber temsilcisinde burada çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Çok formda. Gelebilir arkadaşlar. Gelir var. Beşinci sıradan şans verdiğimiz at e, Bursa'dan e, gelen, hazır gelen. O da uygun kilosuyla Mertcan Çelik idaresinde. Bu da bir Kaysbert temsilcisi. Köyası Demir. Evet arkadaşlar, onu da, bunun da burada çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Ve altıncı sıradan e, şans verdiğimiz son at ise yedi numaralı Alev Kıran arkadaşlar. Günün burada ilk ayakta tatlı sürprizini gerçekleştirebilir Adem Aslan idaresinde. Evet, altı sıradan şans verdiğimiz at. Evet, tekrar edecek olursak ilk ayağa bir dört iki, on bir dokuz ve yedi olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet, altınımızın ikinci ayağı üçüncü koşu saat on dokuz otuzda koşacak bir handikap on beş H bir yarış. beş yukarı Arapların iki bin iki yüz sentetikteki. Evet, ben genelde bu handikap on beş H bir yarışları e, gördüğüm zaman direktmen hafif kilo atlara yoğunlaşıyorum arkadaşlar. E, burada dört tane atım var. E, birisi ağır kilolu, üç tanesi hafif kilolu biraz da. Burada ilk atım benim e, dört numaralı Kurt Engin arkadaşlar. Katır Tokaçoğlu idaresindeki bir takip atım. E, son koşusunda e, Gökhan Kocakaya ile e, start almıştı. E, son aslında üç yüzlere kadar iyiydi fakat sonra yarışı bıraktı. E, ben burada çok şanslı olacağını düşünüyorum Baba Ölütü temsilcisinin. İlk sıradan şans verdiğim at. İkinci sıradan şans verdiğim at dokuz numaralı Kondu Bey arkadaşlar. Bomboş kilosuyla Eray Çizik idaresinde. E, Kondu Bey'in bu son yarışta nefes e, yarışına sayın arkadaşlar. Burada çok şanslı olacağını düşünüyorum. Üçüncü sıradan şans verdiğim at yine takibinde olan e, ve istediği uzun mesafeyi bulduğunu düşündüm. sekiz numaralı Cesur Buğra arkadaşlar. Cesur Buğra Mahmut Bağ idaresinde e, burada çok şanslı olacaktır. Ve dördüncü ve son sıradan şans verdiğim at ise e, idmanların en iyi atı. E, fakat bir türlü e, idman pistindeki bu çalışmalarını e, yarışlarına yansıtamıyor. Bu at kim? Tabii ki on numaralı Turhan Şah arkadaşlar. Bu turbo temsilcisi Adem Aslan idaresinde dördüncü sıradan şans verdiğimiz at. Evet, e, altınımızın ikinci ayında dört atla geçtik. E, dört, e, dokuz, sekiz ve on.
Altılımızın üçüncü ayağı dördüncü koşu e, saat yirmide koşacak olan bir kısa vade altı yarış. E, dört yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz sentetikteki. Evet, burada da üç atımız var. üç atla e, burayı e, kapatacağımızı düşünüyorum ben şahsen. E, ilk atım ekürler arkadaşlar. Evet, yedi ve beş numaralı Oklahoma ve Dame Time ekürleri. Özellikle Oklahoma e, uzun mesafeli, özellikle sentetik yarışlarda çok etkili sprint ile e, yarış kazanan bir at. E, dördüncü birinciliğine doğru gidiyor. Yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Kilosu da çok uygun. Görkem Özçelik idaresinde ilk şanslı atım. İkinci atım üç numaralı Koca Seyit arkadaşlar. E, bu Smart Robin temsilci Özcan Yıldırım idaresinde çok farklı görünüyor. E, uzun mesafeli e, yarışlarda da çok iyi arkadaşlar. E, ikinci sıradan şans verdiğim at. Ve üçüncü sıradan şans verdiğim at ise e, Gold Power arkadaşlar. Evet, Akın Sözen idaresindeki bu Win River Win temsilcisinde şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum burada. Ve İstanbul'da üçüncü ayağa üç atta geçiyoruz. E, yedi, üç ve e, altı arkadaşlar. Evet, altınımızın dördüncü ayağı. Bir handikap on beş, iki yarış dört yaşlı Arapların iki bin yüz sentetikteki. Ve burada e, kumaşının e, ben çok farklı olduğunu düşündüm. Bu gruptan farklı olduğunu düşündüm. iki numara Elitay'ın e, Mustafa Çiçek'le bu grubu geçeceğini düşünüyorum ve sizlere e, tek olarak öneriyorum arkadaşlar. E, eğer e, ikili için e, bir at e, düşünüyorsanız da e, beş numaralı Yurt Kral'ın e, ikili için e, önerebilirim. E, iki numaralı Elitay tek arkadaşlar. Evet, e, altıncı koşu beşinci ayak saat yirmi birde koşacak olan bir handikap on beş dişi yarış. iki arkadaşlar, üç yaşlı Arapların bin beş yüz, İngilizlerin pardon arkadaşlar bin beş yüz sentetikte. Evet, e, burada e, ilk atımız e, yine Görkem Özçelik idaresindeki üç numaralı September arkadaşlar. Çok e, formda ve bu mesafede çok iyi e, yarışı var. E, bu yarışında da e, buradaki bir iki tane atı geçti. E, güzel sprintiyle. İlk sıradan şans hak ettiğini düşünüyorum. İkinci sıradan şans verdiğim zat e, son e, işte Antalya, e, Bursa, İzmir yarışlarından sonra yine İstanbul'a gelen, kilosu her ne kadar ağır olsa da Özcan Yıldırım deklarasıyla bir numaralı Kimono arkadaşlar. Bu Kuloğlu temsilcisinde burada şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Üçüncü sıradan şans verdiğim at e, idman pistinde hep iyi. Hep iyi. Çok iyi çalışmaları var. E, koşularını o da yansıtamıyor. Kim bu at? E, tabii ki Natif Kaan temsilcisi altı numaralı Mayra Sultan. Mertcan Çelik idaresinde uygun kilosuyla burada üçüncü sıradan şans verdiğim at. Ve burada da e, dördüncü sıradan e, şans vereceğim at e, kısa mesafeli e, yarışında çok iyi bir birincilik elde eden Erhan Aktuğ idaresindeki Kaneko temsilcisi olan Mariskal arkadaşlar. İdman pistinde de çok iyiydi. E, bu mesafeyi de yapabileceğini düşünüyorum Mariskal'ın. Ve dördüncü sıradan sizlere veriyorum. Evet, altınımızın beşinci ayağında üç, bir, altı ve beş olarak geçiyoruz arkadaşlar. Ve altınımızın son ayağı yedinci koşu yirmi bir otuzda bir şart dört e, yarışta sona erecek arkadaşlar. dört yukarı İngilizlerin bin üç yüz sentetikteki. Yine burada üç tane at var arkadaşlar. E, üç atla e, kapanacağını düşünüyorum burayı ama bir tane de sürpriz atım olacak burada. E, aslında üç atla geçmiştim ama e, bu atın belki burada sürpriz yapabileceğini düşündüm. E, bu atı da sizlere vereceğim arkadaşlar. İlk önce sürpriz atımı veriyorum. E, kim bu at? E, on numaralı Kaşgar'ın kızı arkadaşlar. E, sürpriz de veriyorum. E, isteyen arkadaşlar tercihen oynayabilirler. Mustafa Çiçek giderse Kaşgar'ın kızını e, sürpriz yapabilir diye buraya e, bir çizgi attım. Evet, geliyorum arkadaşlar. E, diğer üç atımız. E, kim bu atlar? Tabii ki üç numaralı Polpo. Akın Sözen idaresinde ideal mesafesinde ilk şanslı atım. E, ikinci şanslı atım sekiz numara Subutay arkadaşlar. O da ideal mesafesinde Polpo'nun en sert rakibi olacaktır. E, üçüncü sıradan şans verdiğim at ise beş numaralı Icebreaker. Evet, kalite Icebreaker, kalite kalitedir arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde. Aslında mesafe biraz daha uzun olsaydı, atıyorum bin beş yüz bin altı yüz e, olsaydı belki Icebreaker'ı tek bile bırakabilirdim. Ama mesafe kısa olduğu için e, Polpo ve Subutay'ın burada e, daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Icebreaker'ı da üçüncü sıradan sizlere veriyorum. E, üçüncü sıradan diyorum, dediğim gibi e, on numaralı Kaşgar'ın kızına da vereceğim ben burada arkadaşlar. dördüncü at olarak sürprizde. Yani isteyen arkadaşlar değerlendirebilir burada. E, isteyen arkadaşlar da vermeyebilirler. Ama ben sürprizde on numaralı Kaşgar'ın kızını da ekliyorum. Evet, bugünkü İstanbul tahminlerim de burada sona erdi arkadaşlar. Ee, tekrar hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, kanalıma da e, abone olursanız e, memnun olurum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.